yirmi sekizinci Uluslararası Hazar Şiir Akşamları, Türk dünyasının dört bir yanından gelen sanatçılarla Elazığ'da gerçekleştirildi. Altaylardan Hazar'a temalı etkinlik, Türk dünyasının ortak değerlerini şiir, müzik ve sanatla buluşturdu. Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip anısına düzenlenen organizasyon açılışını şairler yürüyüşüyle yaptı. Şiir ve müziğin yanı sıra halk dansları topluluklarının sergilediği dans gösterileri ise göz kamaştırdı. Türk dünyasının farklı bölgelerinden gelen şair ve yazarlar kendi şiirlerini seslendirdi. Irak Türklerini temsilen programda bulunan Profesör Doktor Mehmet Ömer Kazancı, "Güneş gibi doğardın bulutlar arasından her sabah, kıvılcım gibi düşerdin her göreve. Boş kalan yerleri dağlara seslenerek doldururdun. İleri haydi, ileri, durmadan ileri diyerek sabah sabah geldin aklıma paşam şiiriyle büyük beğeni topladı. Program Kerküklü sanatçı Ahmet Tuzlu'nun konseriyle sona erdi.